إن أصحاب الجنة اليوم.
Jandarma vazifesini seçerek vatanımıza, devletimize hizmet etmiştir. Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Ailesine, yakınlarına, milletimize sabr-ı cemil, ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.